İzmir yaza su zamıyla girmeye hazırlanıyor. bir Haziran'dan geçerli olmak üzere yeni su tarifeleri İZSU tarafından Büyükşehir Meclis gündemine Cuma günü sunulacak. yüzde beşlik zama en sert tepki Büyükşehir Belediyesi Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Kenan Çakar'dan geldi. Büyükşehir su zamına doymuyor diyen Çakar, İzmir'in Türkiye'nin en pahalı suyunu tükettiğini ileri sürdü. Bu arada İzmirliler de suya yapılacak zam karşısında şaşkın.
Tabii İzmir Büyükşehir Belediyesi e, tabir caizse su zammına doymuyor. E, İzmir Türkiye'de üç büyük şehir içerisinde e, suyu en ucuz maliyetle elde eden bir büyük şehir. Üç büyük şehir içerisinde en ucuz suyu İzmir'in vermesi lazım. Ama maalesef e, iki bin on iki yılının başından bu yana, yani bir yılı biraz geçen bir süre içerisinde yapılacak bu zamla birlikte İzmir'de suya yüzde kırka yakın zam yapıldı. E, dolayısıyla İzmirli Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanıyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Cuma günü karara bağlanacak yüzde beşlik su zammıyla ilgili en sert tepki AK Parti Grup Başkan Vekili Kenan Çakar'dan geldi.
Barajlarımızın hepsi dolu. Bu su fiyatlarının bu kadar aşırı olması doğru değil. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yetkililerini e, bu su zammından vazgeçmeye davet ediyorum. Tabii ki biz önce komisyonlarda bu konular görüşülürken arkadaşlarımız gerekçelerini değerlendirecekler. Ama ortaya konulacak su zammını gerektiren bir gerekçe yok. Biz AK Parti grubu olarak tabii ki buna muhalefet edeceğiz.
Suya gelecek yüzde beşlik zamla birlikte konutlarda sıfır yirmi metreküp arasındaki tüketimlerde metreküp fiyatı iki nokta doksan yedi liradan üç nokta on iki liraya çıkacak. AK Partili Çakar bu durumda İzmir'in Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanacağını dile getirdi.
yirmi metrekübün üzerinde konutlarda Türkiye'nin en pahalı suyunu İzmir kullanıyor. Ee, yine resmi dairelerde Türkiye'nin en pahalı suyunu İzmir kullanıyor. Okullarda en pahalı suyu İzmir kullanıyor. Hastanelerde en pahalı suyu İzmirli kullanıyor. Ee, sanayide, ticarette, iş yerlerinde de e, İzmir e, Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanıyor. İzmir'de su maliyetleri çok çok düşük.
Siyasetçinin tepkisi böyle. Peki İzmirliler ne düşünüyor? Bir hafta önce sellerin götürdüğü İzmir'de ardından hemen su zammının gündeme gelmesi onları da şaşırtmış vaziyette.
Ne diyeyim ben bu zama şimdi? Ben buna diyecek hiçbir şey yok artık, her şey zam, her şey zam. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU bunu yapıyorsa bir yıl önce sonra mahalli seçim var. Hesabını yapsın, ona göre yapsın. Bütün bunları hesaplasın.
İzmir'in bazı ilçeleri belli tona kadar suyu ücretsiz verirken mahkemeye verildi. Örneğin Dikili bildiğim kadarıyla. Bu engellendi.
Şu anda bir de zam üstüne yapılacak. Yani İzmir'in mutlak alacağını gibi düşünüyor zannediyorum C H P. Onun için de biraz farklı davranıyor.
Alıştık diyorum yani. E, bütün sorunumuz su. Tartışmalarımız su, elektrik, yani bunlar.
Geçenki zamları iptal ettiler, geri aldılar. Ee, bilmiyorum artık e, ne yapalım? Kaderimize razı olacağız. Başka yapacağımız bir şey yok.
Ne söyleyebiliriz ki İzmir'de su zaten Türkiye'nin en pahalı şehirlerinden bir tanesi. Tekrar zam gelmesi vatandaşa ekstra bir yük demektir. Kesinlikle kabul etmiyoruz.